Hadi hadi.
Defuser is online and active.
Nereye atılacak?
Secure the bombs.
Buraya atma, duvar atma lazım.
Şu iki tane. Bir tane de benim şeye atarsın duvara.
Cama. Umut buraya mı atılıyor elektrik?
Aha, duvar, ikili duvarlar at kanka buradaki. Sonra Mira'nın camdan atarsın.
Down to 10 seconds. 5 seconds left.
Bir yerde drone var ama.
Op 4 has located a bomb.
Neyse.
Serkan azıcık.
Kalkan var.
Öbürü nerede?
Böyle direkt şey yedi ha.
Kalkan var. Kalkanlı adama vurdu.
Biriniz buradan oynayın.
İçeride drone var ha. Ben
Hatch'i açtılar bak şu tepedeki, dikkat edin.
İşte buna kaza derim.
Şu hatch'i açtılar. Diğer hatch'i de açıyorlar. Çık oradan, hatch'i açacaklar.
Oo girdi. Şeyden girmiş.
İçten bakarsa vuracağım.
Tünelden girmiş.
Şu hatch'ten bakarsa vuracağım.
Sağa geçti. Serkan.
Gördü beni.
Ya ben göremiyorum. Bakamıyorum. Hatch'ten dolayı. Öldüm. 3 2 3 3 kişi hepsi orada. Montaigne, IQ.
Mountain trap yedi. Bayağı direkt açtı bakayım.
Oğlum herifi buradaymış amına koyayım ya. Atladı sandım.
Bunun içinde kanka trapleri çıkarıyor direkt. Trap'i çıkaramadı hatta şu an. Daha yeni çıkardı.
Yok lan üstten.
Koridor galiba senin yanın. Ölmedi, sadece damage yediler.
Oğlum nasıl ölmüyor?
3 kişi damage yedi biliyor musun orada? 3 kişi.
Kanka nasıl ölmüyor? Ağzının içine attım amına koyayım ya.
Bak.
Huzur deyince, barış deyince.
Şu patlayı yere bak patladı.
Harbiden lan. Bir de Montaigne önüne düşmüş ama.
İkisi de ölmedi. Osa da oradaydı.
Abi siktir git Allah aşkına ya. Ben nereden yiyorum ölüyorum amına koyayım o taktiği yapıyorken.
Ortasına düştü. Ben kameradan izliyordum da ölmedi ikisi de, bilmiyorum. Niye öyle oldu.
Orada var ya 3 kill alması lazımdı onun. Ortaya düşüyor amına koyayım direkt.
Maverick de ölürdü. Kapıdan geri atardı. Olmadı. Neyse. Sağlık olsun.
Ben kötü kaldım ya. Bir sağa bir döndüm. 3 kişi bana bakıyor.
Olur öyle arada.
Need to use your drone to locate a bomb.
Üst kat.
Şu şeyin eğime bak. Bu adamla kaybediyoruz ya. Şurayı açtı. Falan atacak.
Be advised your drone has located a bomb.
Trap atıyor.
10 seconds to go.
Polis.
5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Tepesini açmış. Elektriği alamayacağız. Öyle bir sıkıntı.
Ben boşuna aldım o zaman bunu ya.
Camdan falan alabiliriz belki.
Frost atmış.
Beko lazerler ne iş lan?
Oğlum burası çok kötü lan.
Karakterin özelliği.
Ben burada sıkıştım. Keşke çıkmasaydım.
Umut arıyorum.
Berkant oraya bakıyorsan ben de buraya.
Bakmıyorum.
Kimse yok. Devam.
Öldü biri. Solis öldü. Canım lova kaldı ama.
Frost bir burada.
Koda'da var galiba değil mi?
Evet.
Aşağıdan geliyor Aruni. Tam verdin orada, evet Serkan.
Aa kötü atma. Beko.
Bol var galiba.
Yoshiko vermiş.
The defuser is no longer in your possession.
Sol tarafta ver.
The defuser has been recovered. Friendly, last operator standing.
Amına koyacağım ya. Solumdan gelmiş koridor. İki kişiler orada.
Sağ.
The defuser is now secured.
Anasını sikeyim, nasıl ölmüyor oğlum bu herif ya?
You must recover the defuser. All friendlies have been eliminated.
Vuruşa bakın buna.
Görmemiş bir de.
Vuruşa bakın buna.
Bunlar biraz biliyor gibi yani bence. Çok değil ama.
Biraz değil mi?
Ramadan çok biliyorlar belli.
Hı.
Doğru.
Alacağım Glaz'ı, aşağıdan gireceğim.
O zaman
Da büyük ihtimal giremeyeceğiz de neyse. Deneyelim.
We need to locate a bomb.
Fark etti.
Bir de dönüyor arkasına amına koyayım.
Drone has located a bomb.
Bunlar niye buraya setup kurmamış?
Bilemem kardeş. Salatanın kabuğunu ayırmadan.
Nasıl yani?
Tam atacak o.
5 seconds.
Evet, spawn atacak.
Bir kahpelik olabilir.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Umut kaç.
Ya önümde mi ki adam?
Bilmiyorum ki, bakacağım. Umut tam sağda var. Şurada server'ın arkasında. Tam karşındaki server'ın solunda. Server'ın tam solunda. Geliyorum.
Goya var kanka. Oraya trap atmışlar.
Kaç kere? Amını sikim, yarım can. 50 can falan var. Kanı gördün ya, oradaydı.
Çok iyi.
Umut girdi server'a.
Umut kurabilir misin? Kurabilir misin sen böyle?
Sağda galiba. Burada biri var galiba.
Speaker'a drone at istiyorsan ben bağayım abi. Tamam abim, yapma.
Aşkım kur istersen.
He?
Görür müsün sana böyle sayda?
Göremeyiz ki. Tuzaklamışlar hep.
Umut kuruyor.
Kanka koruyan yok ki benimle beraber.
Kanka my bad. Benim hatam.
Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bağa giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle, kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar, bu kadar basit.
Geç geldim buraya.
4 last operator standing.
Oy.
Helal.
B site'da. Last one was B site'da.
Umut adamın üstüne rushla.
Sen dümdüz gir, flashlıyoruz.
Is now
Lan o kadar değil, bombayı kur.
Ama oha ya! Oha!
B site'daydı en son.
Bana sıkmayın.
Defuser is active. Protected at all costs.
Sağ. Öldü.
Op 4 eliminated.
Helal.
Efendim?
İyisin amına koyayım.
Oğlum bunu Niye bu kadar az lan?
Gene arkada.
Kanka adamı kaçırdım geri.
Helal lan sana. Bak burada da trap var ha.
Bakayım.
Keşke o trap'i kırsan biliyor musun? Adam koşmana gerek yoktu hiç.
Tamam. Dur kırarız oğlum, bir sürü şeyimiz var.
Bak burada da var. Bunları kırsan hemen şu an gelip. Şu an kır hemen, zamanımız olsun sonra. Sonra
Kırdım galiba. Kırıldı mı?
bilmiyorum ki. Kameram yok orada, göremiyorum.
Kanka tam dibinde patlatıyorum, kırılması lazım.
Beko vurdun onu, vurdun onu.
Kırıldı evet.
Kırılmıyor kanka.
Kırıldı kırıldı, o kırıldı.
Kırıldı mı?
Kapıdakiler kaldı.
Son drone. Son drone nerede?
Kapıdaki kapıya götürmüş. En kapıya, en kapıya. Saat kapısına kadar götür. Saat kapısının sağındalar.
Gördüm, patlattım. İnşallah şey olur.
Ya Beko. Biz kapıya yürüyeceğin olmaz mıydı?
Friendly fire yedim.
Benden.
Ramo doğru çok yakında kanka onu.
Polis sağdaymış. Mavide, blue'da. Merdivenlerde.
Helal lan. Değil, yayın TNT yapacak hiçbir şey yok.
Garaj merdiven. Burada. İki kişi burada.
Abi merdivenlerde hala bana bakıyor ya.
Kanka merdiveni alabileceğim mi ama?
Kapıya geliyor. Kapıya geliyor, arkaya dikkat.
Merdiven Serkan, merdiven.
Merdiven gitti.
Şeyde.
Hadi hadi.
Is online and active.
Yes! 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 Yes!
Özelliği varsa
No! No! No!
Kapıdan öldüm kanka.
Shit!
Öbürünü öldüm ya. Bir öbürünü vurdum.
Oğlum senin drone'un yok muydu hiç patlayan drone?
Gençler ben kaçıyorum.
Yok. Hepsini patlattım.
Defuser was disabled.
Hmm.
Mission
Mehmetsiniz.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
I got this feeling we're going down.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
No chance I'm leaving when you run your mouth. You act so damn tough, but as soon as I come, you wanna run, run, run away.
Premiumbeat.com.
I give all I got when I'm hustling, son, so not, not, not today. Come after me, you should be scared. Come after me.